Rıdvan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Beşiktaş bugün Sivasspor deplasmanındaydı ve bu zorlu deplasmandan üç iki galip ayrıldı. Neler söylersin?
Beşiktaş adına tabii çok zorlu bir fikstür var önünde ve bu fikstürün de başlangıcı Sivasspor karşılaşmasıydı. Geçen hafta Altay karşısında öne geçtikten sonra çok gol kaçıran bir Beşiktaş vardı. Son dakikada neredeyse beraberliğe yakalanacaktı. E, sezon boyu da aslında Beşiktaş birçok maçta öndeyken e, farkı artıramayıp daha sonra yakalanmıştı. Sivas maçında da aynısı olur mu diye düşündürttü. Zaten öne geçip yine yakalandı ama e, iki bir öne geçtiği gol Beşiktaş adına çok kritikti, çok önemliydi. Orada Ghezzal'ın golü. Ardından ikinci yarıda da Beşiktaş bir penaltı golüyle skoru üç bir yaptı. Son bölümlerde Sivasspor'un bir golü geldi üç iki ama beraberlik için yeterli olmadı ki çok fazla pozisyonda açıkçası Sivas ondan sonra giremedi. Beşiktaş adına skor çok iyi. Sivas deplasmanında kazanmak yani herkese <laughs> nasip olmaz. Zaten yaklaşık beş altı aydır da evinde yenilmiyordu Sivas. Bir ligin ilk haftasında yenilmişti sanırım iç sahada. Sonra iç sahada yenilmemişti. Bu deplasmanda kazanmak kolay değildir ki Beşiktaş'ın eksikleri vardı. Eksiklerinin dışında maç öncesinde ısınırken bile hem kaleci Ersin hem de stoper Vida'nın bir sakatlığı vardı. Ersin maça başladı. Vida ise maça başlayamadı. Montero oynadı ki Vida'nın yokluğu Sivas'a, yani Sivas deplasmanda belki de en kritik savunma oyuncusuydu Vida. Çünkü Sivas ligin en fazla orta yapan takımlarından birisi. Özellikle Yatabare sahadayken. Zaten o Yatabare'ye gelen ortalardan birinde de Yatabare golü buldu. E, bu anlamda yani Beşiktaş adına işler çok daha zorlaşmışken kritik bir galibiyet aldı. Ha, oyun olarak harika bir Beşiktaş izledik mi? Çok ümit veren Beşiktaş izledik mi? Açıkçası çok da öyle olduğunu oyun olarak düşünmüyorum ama hani bu kadar eksikle Sivas gibi zorlu deplasmanda kazanırken oyuna da bakmaya da bilirsin. Ee, ama hani bundan sonraki maçlarda Beşiktaş'ın daha iyi oyunlar. Özellikle öndeyken Beşiktaş'ın mesela kontratak, yani topa sahip olma oyunu oynuyor mu Beşiktaş öndeyken? Hem öndeyim hem topa sahibim. Pek sergileyemiyor özellikle deplasman maçlarında. E çok iyi kontrataklar yapabiliyor mu? Topu çünkü rakibe bırakıyor genelde belli bir yerden sonra. E topu rakibe bırakıp iyi bir kontrataklar, geçiş oyunları oynuyor mu? O da yok. Özellikle N'Koudou'nun yokluğunun ben bu tip maçlarda çok hissedildiğini düşünüyorum açıkçası.
Şimdi burada bir Ersin Destanoğlu'na e, dikkat çekmek gerek diye düşünüyorum. Neler söylersin Ersin hakkında? Özellikle hani son e, dönemlerde, yani maçın son dakikalarında kurtardığı bir pozisyon var. Belki de orada Sivasspor beraberliği yakalayabilirdi. Ama Ersin müthiş bir kurtarış gerçekleştirdi.
Evet, şimdi mesela az önce dedim e, maç öncesinde Ersin ısınırken sakatlandığı söylendi. Tam olarak nasıl bir sakatlıktı bilmiyorum ama maça başladı ve son dakikada öyle kritik parmak ucuyla kritik bir kurtarış yaptı. Yani Ersin zaten yani geçen sezon işte şampiyonlukta pay sahibi oldu. Şampiyonluğun baş faktörlerinden birisi değildi. Ana faktörlerinden biri değildi ama pay sahibi oldu Ersin. E bu sezonda bakıyorsun Şampiyonlar Ligi'nde berbat bir sezon geçirdi Beşiktaş. Fakat Ersin'in bir dünya kurtarışı var. Yani Ersin'in kurtarışı olmasa yani tarihi Daha da çok daha kötü bir sezon Şampiyonlar Ligi'ne geçirecekti Beşiktaş. E, ligde bir kurtardığı birçok maç var Ersin'in. Hani gerçekten Ersin bu sezon Beşiktaş'ta performansıyla ön plana çıkan oyunculardan birisi. Ben Türkiye'de de yeterince övgü aldığını düşünmüyorum. Yani şu anda form olarak çok net bir şekilde Altay Bayındır'ın önünde Ersin. Yani Altay performansını artırırsa Ersin'in önüne geçebilir ama yani şu an net bir şekilde Ersin Uğurcan'dan sonra Türkiye'nin en formda ikinci kalecisi. Bir de hem Ersin zaten Uğurcan'dan dört buçuk yaş beş yaş küçük. Altay'dan da iki buçuk yaş küçük Ersin. Hepsinden daha da küçük bir kaleci. Ama çok iyi performanslar sergiliyor. Herhalde yani onu da yakın zamanda Avrupa'da görebileceğimizi düşünüyorum. Beşiktaş da Ersin'in kıymetinin farkında olmalı.
Peki e, aslında videonun başında da bahsetmiştin yani e, fikstürün ne kadar zor olduğundan ve Sivasspor maçıyla bu zorlu fikstürün Beşiktaş tarafında başladığından. Şimdi fikstürü seninle paylaşmak istiyorum. E, sen ne kadar puan çıkarır bir e, bak istersen biraz söyle bize. Şimdi bu maçtan sonra Başakşehir'le içeride oynuyor Beşiktaş. Puan alır mı?
Yani bir puandan fazlası zor görünüyor bence.
Sonra Galatasaray deplasmanında.
Her şey olabilir.
Hatay içeride.
Hatay yani normalde Hatay zor takımdır ama şimdi mesela Fenerbahçe deplasmanında çok kötü bir Hatay izledik. Yani Hatay belli olmuyor. Beşiktaş'ın kazanabileceği bir maç.
Trabzonspor deplasman.
Abdullah Avcı'ya rakip olacağı maç <laughs> gerçekten çok keyifli, merakla bekliyorum. Çok keyifli izlenecek bir maç. Orada da her şey olabilir.
Sonra Alanya ile içeride oynuyor.
Yani bu da zor, bu da zor, bu da zor maç mesela diğerlerine kıyasla bu da zor maç.
Bu da zor bir maç.
Çünkü Alanya'da çok ters geliyor oyun tarzı olarak Beşiktaş'a. E, tabi Alanya Trabzon maçındaki gibi oynarsa Beşiktaş da bunu kullanır ama çok zor fikstür. Şimdi Beşiktaş'ın tabii ikincilik hedefi var. E, orada artık hani biraz daha Sivas deplasmanında kazanarak ikincilik hedefini arttırdı. Çünkü Konya'nın da işte son dönemde kaybettiği puanlar, e, bugün yine Başakşehir'in aldığı kötü sonuçla birlikte yani Beşiktaş ikincilik için de e, iddialı bir konuma gelmeye başladı ki bu sene ikinci olan takım gelecek sezon Şampiyonlar Ligi ön elemelerine katılacak. E, o anlamda ama hani Beşiktaş açıkçası bu fikstür, bu oyun ikincilik bana biraz zor gibi geliyor açıkçası.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.